Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan. Bugün Düzce Kalıcı Konutlar, ne diyeyim adı? Bit Pazarı'na geldik. Bit Pazarı'ndan belki aradığımız modellerden, güzel şeylerden bulabiliriz. Bir iki tane şey gördüm. Şimdi onlara bakacağız. Videosunu da size çekerim. Belki güzel bir şeyler toplar. Koleksiyonumuza eklememizi yaparız. Hadi görüşürüz. Şimdi bakalım. Belki istediğimiz bir şeyleri buralardan buluruz. Güzel şeyler var. Düzce Bit Pazarı olduğunu ben de bilmiyordum. Sevinçliyiz Düzce Bit Pazarı olması da güzel bir şey. Çünkü çoğu konuda geriden geliyor. Bir iki şey bulduk ama size aldıklarımı da gösteririm.
Çok güzel. El bağlama şeyi.
Kızım o telefon uymuyor. Bakacağız. Şu taraftan genişten gidelim gel. Fiyatlar uygun. Demin 5 lira bir tane dinozor figürü buldum. Bayağı da hoşuma gitti. Aldım. Hot Wheels için gelen bir abimiz varmış. O bu hafta gelmemiş. Arada geliyormuş. Aa, bak burada şirinler falan var ha. Şirinleri bir sormak lazım. Şirinler de severiz. Fiyatı da 65 TL diyor. İki tane figür. Aslında fiyat olarak çok iyi bir fiyat. Yani Hot Wheels'ların hele piyasasını düşünürsek güzel şeyler var. Bakalım toplayalım ya. Forma buldum. Forma aldım. Formada ihtiyacım vardı. Fenerbahçeli tabii. Fenerbahçe forması aldım. Zaten onları size eve gidince gösteririm. Buradan aldığımız şeyleri. Ona göre size görürsünüz.
Şuradaki antikacılara bir bakalım.
Bakalım bakalım neler var. Bakalım. Aslında şuradan bir şeyler aldık ama belki yine bir şey alırız. Ne yapıyorsun? Bak videoda çıkacaksın ha. YouTube'a atacağım bunu. Demin buradan bir şeyler aldık aslında. Beğendiğim şeyleri aldım. Bak göstereyim. Şu dinozoru aldık. Bayağı hoşuma gitti. Onun haricinde bir tane daha dinozor aldık. Onu geri al bakayım işini. Şunu 5 liradan, diğerini 15 liradan aldık.
Gerçekten iyi. Çekerse göstereceğim. Onun haricinde bir şey alabilir miyiz diye bakıyorum ama. Pikachu alsak mı ya? Azra.
Güzel. Şu an devam ediyor mu?
Dedektif Pikachu bu.
Evet, devam ediyor.
Şu an videoda ya. Videodayız. Hadi bak senin için bunu da aldım. Geldik buraya kadar. Bakayım ne kadar demişim bunu? Tamam. Bunu da İlk aldığımız şu formadan 2 adet aldım Fenerbahçe'nin. Bayağı uygun fiyatlardaydı. O yüzden aldım. Hadi söyleyeyim. Abim 150 lira dedi. Tanesini 90 lira aldım. 2 adet aldım. Yani 90 liraya şu kalitede forma bulmak kolay değil. Varsa buradan alsın zaten. Onun haricinde 15 TL şu dinozoru aldım. Bence gerçekten çok güzel. 5 TL o çocuktan bunu aldım. Hani nedir? Büyük ben bu film karakteri. Bir filmden kalıntı ama bilmiyorum. Dedektif Pikachu. Bunun filmini izleyen varsa biliyordur. Bu büyük ihtimal neymiş? Yani bir şeyin gözleri falan yanıyordu bunun değil mi ya? Bakacağım yanıyor mu?
Yanıyordu, biraz önce yanmıştı ya. Yanakları yanmıştı, yanakları.
Bakacağım hemen şimdi. Bir dakika.
Şurada, şurada. Şurada.
Tamam dur. Ha, yanıyor aslında şu an ama ışıktan dolayı çok gözükmüyor. Onun haricinde de bugünün en güzel şeyi bu. Şöyle bir tank. Dozer, yok dozer değil de hani bildiğimiz savaş tankı. Demir gibi duruyor. 100 liraya aldım. Yok, 100'den 90'a düşürdüm aldım. Bayağı da sağlam bir şey, açılmamış paket. Bunu açacağım ama eski bir ürün. Bir de birkaç tane kardeşime toka falan aldık. Öyle güzel koleksiyonumuzu güzel şeyler ekledik. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bunların bu videonun arkasında açılımını da çekeceğim. Açar hepsini beraber videoda yayınlarım. Evimize gelmiş bulunmaktayız. Bit pazarından alacaklarımızı aldık. Size videonun başında gösterdim. Şöyle hemen evi gelmişken şöyle odayı da göstereyim. Bunları zaten hepiniz biliyorsunuz. Şu şekilde duvarı da göstereyim. Bunları bayağıdır göstermiyordum. Fenerbahçe formamız. Şu an astım. 2 tane aldım. Birini kız kardeşime, birini kendime aldım. Benimki zaten burada. Bir de bu da benim askerden kalma. İşte 99 işte isimlerimiz falan filan. Buranın develerime selam olsun eğer izleyen varsa. O da duruyor. Çok seviyorum. Artık olmuyor. Ufak geliyor ama saklıyoruz. Sevdiğimizden duruyor. Şimdi aldıklarımızı açmaya geçelim. Şimdi hangisinden başlayalım? Zaten öyle çok gösterecek şeyimiz yok. Öncelikle size şunu göstereyim. Bu bir Disney Prensi miydi? Bir Disney'in çizgi filminde. Oradaki geçen bir ejderha. İnternetten araştırdım. Öyle gördüm. Filmini de gördüm. Bunu 5 TL aldım. Gerçekten güzel. İyi bir plastikten yapılmış. Şekilli bir şey. Yani ben bunun ne olduğunu bilmeden, hiçbir önemi olmasa da renginden dolayı, yapısından dolayı satın aldım. Bit pazarından olduğu için 5 TL aldık. Normalde şu an bunları 30-40'tan aşağıda alamazsınız.
Onun haricinde ne aldık? Şu dinozoru aldık. Hemen onu da göstereyim. Bu da sert plastikten. Bayağı da büyük, sağlam bir şey. Bunu aynı çocuktan aldım. Zaten çocuğu da videoyu çektim, gördünüz. Arkadaşımız zaten kanalı sordu işte. Kanalın videosuna falan girdi, baktı, abone oldu. Sağ olsun. Kendisini de buradan görsün. Buradan da selamlar olsun ona. Büyük ihtimal kendisini de görecektir videodan. Bayağı güzel bir şeydi. Bunu da 15 liraya aldık. Fiyat olarak iyi ve boyutu da büyük. Kadrana sığmıyor zaten, görüyorsunuz. Bende bu dinozor yoktu. O yüzden aldım. Bir de Dedektif Pikachu aldık. Yani bu büyük ihtimal McDonald's'tan çıkan şeyler gibi duruyor. Öyledir diye düşünüyorum. Şöyle kuyruğu da ayarlanabilir. Bayağı da güzel. Aslında bende bir tane Pikachu vardı. Bunun bir de ışıkları yanıyor sanki. Evet. Sanırım videoda çıkıyordur. Ben şu an görüyorum. Bayağı da güzel yanıyor. Benim Pikachu'yu da göstereyim. İkisi yan yana şöyle dursun. O boyutlar yakınmış. Tabii bu biraz daha detaylı gibi gözüküyor ama bu bayağı içi dolu. Bunun gibi değil. Güzel. Hem Pikachu hem Dedektif Pikachu ikisi de elimizde olmuş oldu. Güzel oldu. Ve bence videonun as solisti. Kadrana sığdırabilecek miyiz bunu? Çok güzel. Bunun için bir uzaklaştırsak. Neyse, bu şekilde bence çıkar. Hemen neşterimizi alalım. Açalım bakalım içinden. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu aldık ama bunun tam olarak nasıl bir şey olduğunu ben de bilmiyorum. Yani adama sordum. Adam dedi bir sürü çok güzel şeyler vardı ellerinde. Videoyu çekemedim aslında en başında. Ben oradan orası için gitmemişim. Başka bir şey için uğradım ve gördüm, hoşuma gitti. Öyle bir ufaktan dolaştım. Sonra çıktıktan sonra video çekmek için tekrardan girdim. Sizlere de bir göstereyim dedim. Ama haftaya bir daha gitmeyi düşünüyorum. Detaylı bir videoda çekmek düşünüyorum. Yani güzel şeyler olursa neden olmasın. Hemen bir yudum alalım. Benim de hoşuma giden şeyler oldu. Bunu neşterle açmaya gerek yok ya. Bunu normal açalım. Böyle büyük diecast modeller vardı. 1.24 falan. Birkaç tane var. 400 lira falan fiyatlar falan biçti. Hani olabilecek şey, bunun fiyatını adam rastgele söyledi. 100 lira dedi. Dedim 90 olur mu falan filan dedim. Olur dedi. Plastik dedi ama demir. Hani onu net bir şekilde şu an ağırlığından hissettiriyor. İnşallah demirdir. Hani dediğim gibi. Şu an bir açıp göreceğim. Çok merak ettiğim bir şey. Abi bu demir. Net demir. Çok ağır. O. Ha, buralar oynamıyor. Tamam. Ben bunu demir dedim değil mi? Bu demir değil. Del Prado diye yazmış. Made in Çin. Bu Hani alçı değil, kaya değil. Ya bu bayağı bir dolgun malzeme, bana biraz şey gibi geldi. Ytong da değil lan. Ne lan bu? Bayağı taştan böyle <laughs> örme gibi bir şey. Şunu da üstüne takalım. Şu şekilde gösterelim. Bayağı da iyi duruyor. Boyutunu size nasıl gösteririm? Yanına bir tane Hot Wheels koyarak boyutunu da size gösterelim. Alın, boyutu da böyle. Yani aslında sanırım bu da gerçekten 1.64. Çünkü normalde tanklar araçlardan bu boyutlarda büyük oluyor. Gerçekten de güzel. World of Tank mıydı? Evet, World of Tanks olması lazım. O oyundaki tankla da bayağı benziyor. Artık hangi ülkenin hangi tankı modeli falan bilmiyorum. Ama koleksiyonumuzda güzel oldu. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay.